Merhaba arkadaşlar. 2024 Fizik Olimpiyatları 4. soruyu çözüyorum. Soruyu kısaca anlatalım. Yatay düzlemde M kütleli cisim V0 hızıyla geliyor. Bakın burada 4M kütleli bir tane diskimiz var. Bu diske çarptıktan sonra bu iki cismin hızların oranı nedir diye soruluyor. Şimdi denge sorularından da biraz hatırlayalım. Eğer iki cisim birbirine temas ediyorsa buradaki kuvvet her zaman yüzeye dik olmalı. Eğer bu dairesel bir diskten bahsediyorsak buradaki etki kuvvetin bu tarafa doğru, tepki kuvvetinin de merkezden dışarı doğru olduğunu söyleyebiliriz. Eğer şurası 45 derece ise dolayısıyla bu cismin, yani 4M kütleli cismin şu şekilde gideceğini söyleyebiliriz. Yani 45 derecelik açıyla bu şekilde gidebileceğini söyleyebiliriz. Buna V1 diyelim. Eğer bu disk yerinde dursaydı M kütleli cisim yansıttıktan sonra şunu normal olarak düşünürsek şu şekilde yansımalıydı. Ama bu cisim durmadığından dolayı bu şekilde yansımayacak. Dolayısıyla momentum korunacak şekilde, esnek bir şekilde çarpıştığı için korunacak şekilde yansıması lazım. Biz o zaman şöyle diyelim. M kütleli cisim V0 hızıyla gelirken ben biliyorum ki 4M kütleli cisim bunun yatayda bir hızı olacak. Şöyle düşeyde de bir hızı olacak. Bu V1 hızını bu şekilde V disk olarak değerlendirelim. Diskin hızı bu şekilde olsun. Bunun hızına V1 dersem bunun hızına da V1 diyorum. Çünkü 45 derecelik açıyla gittiği için yatay ve düşey momentumları birbirine eşit olması lazım. Şimdi arkadaşlar momentum korunacak. Eğer buraya biz x ekseni, buraya da y ekseni dersek çarpışmadan önce y ekseni boyunca herhangi bir momentum yok. O zaman çarpışmadan sonra da herhangi bir momentumun olmaması lazım. Yani M kütleli cisminde bu momentumu sıfırlayabilmesi için düşeyde 4V1 kadarlık bir hızının olması gerekiyor. Diyelim ki M kütleli cisim çarpışmadan sonra bu tarafa doğru hareket ettiğini düşünelim. Buna da V2 diyelim. Bakın V2'yi de momentum korunumuna göre şöyle yazabilirim. M V0 o da eşittir MV2 artı 4M V1. Bakın buradan M'ler giderse şuradaki V2 hızı içinde şunu yazabiliriz. V0 eksi 4V1. V0 eksi 4V1 şeklinde yazabiliriz. Yani çarpışmadan sonraki hızları bu şekilde belirlediğimizi düşünelim. Şimdi bu esnek çarpışma olduğu için burada aynı zamanda mekanik enerji de korunacak. Yani önceki mekanik enerji sonraki mekanik enerji eşit olacak. Burada sadece kinetik enerji olduğundan dolayı M V0 kare bölü 2 o da eşittir. Ayrı ayrı kinetik enerjileri yazacağım. M çarpı 16 V1 kare bölü 2. Yani şu enerjiyi aldım. Artı M çarpı V0 eksi 4 V1 kare bölü 2 artı 4M V1 kare bölü 2. Bundan 2 tane var. Evet, önceki enerji sonraki enerji eşit. Bakın buradan M bölü 2'lerde şöyle giderse V0 kare eşittir 16 V1 kare artı V0 kare artı 16 V1 kare eksi 8 V0 V1 artı 4 kere 2 8 V1 kare şeklinde yazabiliriz. Şimdi 16 V1 kare bir kere V0 kareler buradan birbirini götürecek. Şuradan 16 16 32 yapar. 8 daha 40 V1 kare yaptı burası. 40 V1 kare o eşittir 8 V0 V1 oldu. 8'e bölersem 5 V1 o da eşittir V0 oldu diyelim. Evet. V0 ile V1 arasında böyle bir ilişki bulduk. Şimdi o zaman 4M kütleli cisme bakalım. Bakın 4M kütleli cisim bu tarafa doğru V1 hızı demiştim. Bu tarafa doğru da V1 demiştik. 4M kütleli cisim. Dolayısıyla bunun 4M kütleli cismin arkadaşlar bu tarafa doğru V1 kök 2 hızıyla gittiğini söyleyebiliriz. Yani bileşke hız buna eşit olacak. Ama diğer M kütleli cismin hızına bakarsam M kütleli cisim yukarı doğru 4V1 ile gidiyordu. Bu tarafa doğru da bir hızı olduğunu düşünüp V0 5V1'di. 4V1 çıkarsa bu da V1 olacak. Şurası 90 derece. Bunun da hızını bulalım. 4V1 4 kere 16 bir daha ne yapar? V1 kök 17 yapar. Burası da. Dolayısıyla cevap nedir diyeceğiz? Kök 17 bölü 2'dir diyebiliriz. Bunun buna oranı yani kök 17 bölü kök 2 olur. Peki bu soruyu da bu şekilde arkadaşlar çözebiliriz. Hoşça kalın.